Yayınıma hoş geldiniz. Değerli izleyenler, Ermeniler Azerbaycan Devleti'nin huzurunda ve Laçin'de Türk'ün gücü karşısındalar. Öyle kibirliydiler ki, öyle kendilerine güveniyorlardı ki ama istedikleri gibi çıkmadı hiçbir şey. İlk zamanlar Ruslar çok arka çıktı. Azerbaycan Devleti'nin kendi askerleri bile kendilerine bile intikal yaparken, kendileri bile özellikle kendilerine yönelik adımlar oluşurken, yani askerleri lojistik giderken hiçbir şekilde izin vermiyordu. Ruslar gelince Ermeniler şımarıyor, pastalar yapıyor, Rus askerlerine hürmetler gösteriyorlardı. Bununla yetmiyor gibi Azerbaycan askerlerini şehit ediyorlardı. Azerbaycan askerleri ilk Karabağ kurtulduğunda çok sayıda şehit verdi değerli izleyenler. Bugünlere kolay gelmedik. Niye verdik şehit? Rusya süper güç görünüyordu. Şimdi Laçin'de, Laçin'de Azerbaycan Devleti'nin gözetleme, evet, sınır, evet sınır karakolu kurduğu ve özellikle geçiş karakolunda şu anda Ermeniler bir nevi ip gibi diziliyorlar. İp, ip. İşte Azerbaycan bayrağını bile istemiyoruz diyenler şimdi huzurumuzda arzu endam ediyorlar. Biz bugünlere kolay gelmedik. Biz bugünlere kolay gelmedik. Şu anda sırada gördükleriniz, evet, Azerbaycan ordusunun sınır muhafız görevlilerinin, geçiş görevlilerinin önünde ip gibi dizilenler, daha dün bayrağımızı Şuşa ve Hankendi yolundan indirmeye çalışan, Türk bayrağından rahatsız olan o işgalci Ermenilerdi. Şimdi biz tabii ki Hankendi ve diğer bölgeleri alana kadar bunlara bu kadar müsamaha gösteriyoruz. Ama çoğunun geri yollanacağı, çoğunun Ermenistan'a geri postalanacağını bilin. Bunların çoğu hırsız. Biz bir nevi şu anda dünya ayağa kalkmasın ve işgalcilerin olduğu bölgede Azerbaycan aleyhine bir durum oluşmasın diye şu anda bu durumdayız. Evet, onu söylüyorum. Demek istediğim de bu zaten. Yani demem odur ki Azerbaycan bayrağına bakan Ermeni işte nereye baktığını iyi görüyor. Ermeni şu anda Azerbaycan bayrağının gölgesinde, Azerbaycan devletinin önünde elinde geçiş belgesiyle görüyor. Azerbaycan Respublikası'na hoş geldiniz. Azerbaycan Respublikası belgeleri olmadan asla ve asla oradan geçirmiyoruz.
Şu andan itibaren öyledir. Geçici anlamda orada iskan ettiklerine dair belgeler ve pasaportlar kabul ediliyordu. Muhtemeldir ki şanlı Azerbaycan'ın belgeleri ve geçiş tabii ki evrakları olmadan hiçbir şekilde geçişlerine müsamaha gösterilmeyecek. Bugünlere kolay gelmedik. Mücadeleler ettik ve Azerbaycan devleti hala mücadele ediyor. Şu anda orada görevli, evet görevli askerlerin çoğu şu anda risk, riskli bir bölgede. Ama bir kez daha söyleyeyim. Biz Hocalı'yı almadan, biz Hankendi'yi almadan, biz Şuşa'yı almadan asla barış antlaşması imzalamayacağız. Ermeniler Azerbaycan devletinin huzurunda o devletin gücünü görüyor ve artık geçiş için ip gibi diziliyorlar. Yani kimin devletine girdiklerini, kimin topraklarına girdiklerini onların gözünün içine baka baka gösteriyor kahramanlarımız. Evet, Hocalı, Hocavent, Hankendi'yi alana kadar sabrediyoruz ama bu geçen Ermenilerin kimler olduğunu geçen belgelerden Azerbaycan devleti bir bir not alıyor. Yani kim ne yapmış, daha sonra mı gelmiş, orada mı oturuyormuş babaları, orada mı büyümüş, hepsini şu anda net bir şekilde Azerbaycan devleti geçen her Ermeniyi tabii ki isim isim fişliyor ve yarın oraya sahip olduğumuzda bu isimleri bir bir orada bulacağız. Suriye'den, Lübnan'dan ve dünyanın çeşitli bölgelerinden Karabağ'a getirilen işgalci Ermeniler tabii ki tıpış tıpış gidecekler. Ama şunu bilin, işimiz kolay değil. Şimdi tutturmuşlar bir barış diye. Barış diye bir şey olmayacak. Ermeniler hiçbir zaman barış insanı olmadı. Hiçbir zaman barışçıl davranmadılar. Son yüz elli yıldır, son yüz elli yıldır düşmanlıkları arş-ı alaya ulaştı. Azerbaycan'ın Hocalısı'nda yaptıklarını kimse unutamaz. Özellikle Azerbaycan'ımız, kardeşlerimiz bu görüntüleri görünce mutlu oluyorlar. Hankendi'yi unutan bizden değildir. Hocavend'i unutan bizden değildir. Ama diyorum ki Hocavend, Hankendi, Ağdere ve diğer bölgeler alınmadan, hiç o bölgelerin hiçbirisi alınmadan barışa imza atılamaz. Sadece Zengezur'la bu iş geçiştirilemez. Geri kalan bütün topraklar, Karabağ'daki bütün bölgeler alınmalıdır. Aksi takdirde çok büyük sıkıntıları daha da yaşarız. Yasal kabul edilebilirler. Yasal. Bu çok daha tehlikelidir.
Şimdi sizlere görüntüleri getireyim. Belki görmüşsünüzdür medyadan, sosyal medya şebekelerinden. Şu anda Ermenilerin sıra oldukları görüntüler geliyor. Evet, şu anda bir görüntü daha. İşgalci Ermeniler bölgelerine geçerken Azerbaycan Devleti'nin sınır görevlilerinden şu anda tabii ki izin alarak ve belgelerini göstererek geçiyorlar. Biz bugünlere kolay gelmedik. Çok şehit verdik, çok sabrettik, tabii ki çok taşkınlıklar oldu. Ama şunu bilin ki biz nasıl bugün Laçin'i kontrol altına aldıysak, şu anda dünyaya diyoruz ki bakın Ermenilere bir şey yapmıyoruz. Ermeniler rahatça gidip geliyorlar. Ermeniler şu anda hiçbir sorun yaşamadan kendi bölgelerine gidiyorlar. Biz Hankendi'ye de gittiğimizde aynı şekilde olacak diyeceğiz. Evet, aynı şekilde. Bunları yapmak gerekiyor. Evet, onu söylüyorum. Bunları yapmak gerekiyor. Ve söylemem gerekir ki, evet söylemem gerekir ki, şunu söyleyelim. Artık bu tarihten sonra elimizden geldiği kadar ve bundan sonraki süreçte, evet bundan sonraki süreçte özellikle yapabileceklerimiz tabii ki çok daha etkili olacak. Bundan sonra durmayacağız. Bundan sonra susmayacağız. Bundan sonra yoğun bir şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Azerbaycan devletinin, Azerbaycan'ın öz haklarına mütecaviz hareketler yapmak isteyenlere gerçekten müsaade etmeyeceğiz. Evet, hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Sayın Azerbaycan'ımız, Sayın Ümit Nurlu, Sayın Mehdiyev, Sayın Özcan, Sayın Azad, Sayın Ümit Nurlu. Evet, hoş geldiniz değerli kardeşim. Ee, kanalımıza katılan Ümit Nurlu kardeşimize tekrardan e, hoş geldiniz diyoruz. İyi oldu. Bizim bu sesimize destek oldu değerli kardeşim. Çünkü biz burada her şeyi anlatmak zorundayız. Ve Azerbaycan'ın özellikle öz haklarının nasıl bir oyunla alınmak istediğini, nasıl barış laflarıyla Azerbaycan'ı oyalamak istediklerini görüyoruz. Nasıl olsa Azerbaycan durmayacak. Rusya zor durumda. İşte gidecek Hankendi'ye ve diğer bölgeleri de Laçin, de, Laçin gibi alacak diye şimdi bir barış diye tutturmuşlar. O zaman soruyorum. Tamam, barış niyetiniz varsa gidin Karabağ'ı boşaltın. Boşaltacağız diye bir çalışma yapın. Ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir adım atmıyorsunuz. Türkiye'ye gelmiş Paşinyan. Paşinyan Türkiye'ye geldiğinde değerli kardeşlerim, her haber basına yansımıyor. Ama Kelbecer'de her gün ateşkes ihlal ediliyor. Evet, Kelbecer'de asker olduğunuzu düşünün. C yüz otuz e, obüsleri, C altmış obüslerinin hedefi olduğunuzu düşünün.
Devamlı ağır toplar ve obüslerle o cephedeki fidanlarımız, o Mehmetçiklerimiz neler çekiyor değerli kardeşlerim. Biz burada sıcak yatağımızda, sıcak odamızda istediğimiz gibi çayımızı içerek, yudumlayarak yayın yapıyoruz. Ama kimse Kelbecer'de hedef tahtası haline getirilmiş, devamlı devamlı üzerine bombaların yağdığı o askerlerin yerine kendini bir, bir dakika koysun Allah rızası için. Dünyanın neresinde bu kadar ateş altında kalıp da karşı büyük bir savaş başlatmayan ne var? Azerbaycan devleti tabii ki şimdi Kelbecer'den karşıya saldırıya geçip de bütün Avrupa'yı karşısına alamaz. Onu biliyorum. Ama yeter. Artık sabrın da bir yerine geldik. Diplomasi mi yapıyoruz? Avrupa'ya çıkarma mı yapıyoruz? Avrupalı büyükelçileri sınır dışı mı ediyoruz? Artık bu işe bir dur denmeli. Yani Azerbaycan'ın bir kum torbası mı? Azerbaycan üzerine devamlı vurulması gereken bir kum torbası mı? Devamlı niye biz taviz veriyoruz? Niye şehidi hep biz veriyoruz? Neden kaybı biz veriyoruz? Yeter artık. Bakın cesaretli davrandık ve gittik, neler oldu. Şimdi yarın İran'da, İran'da, Güney Azerbaycan'da bütün hakları elinden alınmış, işsiz bırakılmış, tabii ki büyük sıkıntılar içinde bırakılmış olan kardeşlerimize bir şekilde Azerbaycan ulaşmasından çekinen İran'ın yaptıklarını görüyorsunuz. Şu anda sıra bekleyen Ermeniler. Böyle bekleyecekler. Beklemek durumundalar. Azerbaycan devletinin gücünü göre göre giriyorlar. İşgal edilen yerlere utanmadan giriyorlar. Ama onların çoğunu biz yollayacağız. Bunların çoğunu yollayacağız. İyi dinleyin beni. Yollanmazsa her gün yayın yaparım. Her gün bu olayı kınarım. Ya, yollayacağız onları. Bu milletin, bu güzel milletin haklarını gasp edenler ellerini kollarını sallaya sallaya oraya giremezler. Bugün Güney Azerbaycan öyle güzel bir yurt ki, Türk kokan ve özellikle Oğuz Türklerinin mekanı olan Güney Azerbaycan hiçbir zaman İran olmamıştır. Bunu göğsümü gere gere söylüyorum. İran'a Sovyetlerin bir armağanı olmuştur bu. Ama şu bir gerçek ki artık biz o Aras Nehri'nin karşısına da geçeceğiz. Biz bütün Oğuz Türklerinin Kafkasya'da Büyük Azerbaycan'da toplanmasını sağlayacağız. Bu çok yakın arkadaşlar. İnanın bu çok yakın. Hiçbir zaman size uzak gelmesin. İkinci Karabağ Savaşı'nın hiçbir şekilde dile getirilmediğinde serbest kürsü olarak İkinci Karabağ Savaşı'nı sizlere olacağını, altı tane T B iki SİHA'yla biz Karabağ'ı azat edeceğiz dediğimi hatırlayan belki birkaç üye vardır veya yoktur. Şu an canlı yayında.
Ve bana bir sürü kızan oldu. Dediler ki ikinci Karabağ Savaşı olmaz. otuz senedir bir sapan taşı bile atmadık. Ne yapabiliriz? Ermenilerin elinde çok silah var. Ruslar da yardım ediyor. Biz hiçbir şey yapamayacağız. Ne olursun serbest kürsü bizi ümitlendirme. Bizi mutlu etme. Bizim duymak istediklerimizi söylüyorsun dediler bana. Tam SİHA'lardan bahsettim. Yoğun bir şekilde SİHA ve Bayraktar'ın öneminden bahsettim. Operasyonel yeteneklerinden bahsettim. Ve bunun sonucunda öyle bir kamuoyu oluşturduk ki sizlerle, öyle bir sinerji oluşturduk ki Azerbaycan Savunma Bakanı kendini Türkiye'de T B iki SİHA'ları almak için buldu. Ve hızlı bir şekilde Azerbaycan T B iki SİHA'lar aldı. Özellikle daha eğitimlerini bile tamamlamamıştı ki savaş başladı değerli kardeşlerim. Birçok SİHA, T B iki SİHA'yı mutlaka bizim kardeşlerimiz, bizim vatandaşlarımız da kullanmıştır. O savaş başladığında ikinci Karabağ Savaşı'nda. Çünkü daha yeterli bir T B iki SİHA kullanan Azerbaycan operatörü yoktu. Ne oldu? İnandık. Önce inandık, sonra başardık. Biz yine inanacağız. Ama kalben, bedenen, ruhen, aklen inanacağız. Artık Hocalı'yı kurtarmadan hiçbir barış anlaşması olmaz. Evet Özcan Bey, ben de duydum demiş. Çok teşekkür ederim. Hatırlıyor musun Özcan Bey? İkinci Karabağ Savaşı başlamadan, hiçbir şekilde Polat Haşimov komutanımız şehit edilmeden önce hatırlar mısınız? Ee, yayınım duruyor hala. İkinci Karabağ Savaşı olacak. altı tane SİHA ile alacağız dediğimde daha Azerbaycan'ın SİHA bayraktarı bile yoktu. <laughs> Amacım neydi? Bu SİHA'lardan almalarıydı. Amacım neydi? Azerbaycan ordusunun gücü, kuvveti ve tabii ki yeteneklerini bildiğimdendi. Bana dediler, bizim askerimizin yetenekleri Oğuz Türküyüz ama bizi Sovyetler yıllardır askerlikten uzak tuttu. Bu mailleri, bu mesajları bile aldım. Ben de ne dedim? İyi dinleyin burayı, iyi dinleyin kardeşlerim. Dedim ki Azerbaycan'da, evet Azerbaycan'daki Türk kardeşlerim, Oğuz Türk'ü kahramanlarım öyle bir savaşır ki bunun da ispatı nedir biliyor musunuz dedim, delili. Dedim ki ispatı şudur, delili şudur, şahidi şudur. Karate, güreş, bir sürü dövüş müsabakalarında, spor müsabakalarında Azerbaycan gençlerinin nasıl mücadele ettiğini ve başardıklarında, evet başardıklarında nasıl, evet nasıl e, o bayraklarla koştuğunu görün. Artık dedim bu cengaverler, bu gençler önüne geleni boksta döven, önüne geleni güneşte deviren bu kahramanlar, askerler olduğunda neler yapmaz ki dedim. Hatırlıyorum.
Ve inanın ondan sonraki süreçte her şey çok farklı oldu. Azerbaycan askerlerinin kahramanlığını şu anda tarih kitapları yazacak. Şuşa'yı almalarını yazacak. Hiçbir şekilde bu izah edilemiyor. yüz tane, yetmiş tane, yüz yirmi tane komandonun Şuşa'yı teslim alması hepsinin şu anda hala şaşkınlıkla izlediği bir şey. Putin'i gece uykusunda uyandırdılar. Putin'i Kremlin'de gece uykusunda uyandırdılar. Putin Şuşa'nın düşmesi için üç dört ay beklediğini, üç dört ay içerisinde hiçbir şekilde Şuşa'nın düşmeyeceğini söyleyen Putin'i gece uykusunda uyandırdı Peskov. Bu Rus basınına yansıdı. Sayın Kürsü, İran'ın İranlı ve Iraklı aşiretleri İran'da gerçekleştirdiği toplantının almadığı gayesi nedir? Şöyle bir planı var İran'ın Ümit Bey. Şimdi e, Güney Azerbaycan'daki bazı e, Kürt aşiretleri var. E, buradaki birçok Iraklı aşiretlerden de oradan da göç isteyerek İran'ın kuzeyinde yoğun bir Kürt nüfusu, yani Irak Kürtlerinden ve özellikle aşiretlerden olan birçok köyü daha da beslemek ve daha da çoğaltmak istiyorlar. Özellikle sınıra yakın bölgeleri. Bu resmi karar. Özellikle bazen orduyu Kuzey Irak'a sürecek, İran Irak'a müdahale edecek diyorlar ya, bunların hepsi palavra. Amaç orada bir baskı oluşturmak. Orada kontrol edecek bir Kürt nüfusunu kontrol eder hale getirmek ve onlarla anlaşmalar yapmak ve oradan bir Kürt nüfusunun, Peşmerge nüfusunun özellikle Güney Azerbaycan'a ulaşmasını sağlamak. Bildiğiniz üzere aslında içim kan ağlayarak anlatmak istiyorum. Azerbaycan'ın güneyinde değerli izleyenlerim, Azerbaycan'da yaşayan kardeşlerim, Türkiye'deki kardeşlerim, Orta Asya'daki kardeşlerim iyi dinleyin. Daha birkaç yıl önce, belki bir buçuk yıl önce Güney Azerbaycan'ın birçok köyüne, birçok Türkmen köyüne, bir Oğuz Türk'ü, Azerbaycan, Türk, evet Azerbaycan'dan e, ayrı olmayan Türk kardeşlerimin köylerine baskınlar ve Kürt aşiretlerinin veya Peşmerge aşiretlerinin bazılarının orada oturmayanlarının baskınlarına şahit olundu. Ve sivil halktan birkaç kişiyi kaçırmakla tehdit ettiler. Bazı kızları dağa kaçırmakla tehdit ettiler. Güney Azerbaycan'da oldu bu. Diyeceksiniz İran polisi ne yaptı? Zaten İran polisinin kontrolünde, İran polisinin izniyle yapıyor bunu peşmergeler. O yüzden Uğur Gölü'nü, Uğur Gölü'nü kurutarak, Türklere iyi işler açtırmayarak, Güney Azerbaycan'da işletme ve dükkan açan Türklerin özellikle bu imkanları onların elinden alarak İran ne yapmaya çalışıyor sizce?
Eğitim veren İranlı Fars öğretmenlerinin Türkçeyi ve Türkleri aşağılayan sözleri her derste tekrarlaması sizce ne anlama geliyor? İran'ın Fars dünyasının Türkmen korkusu, Türk korkusu anlamına geliyor. Sizce Zengezur için neden dünyayı ayağa kaldırıyor? Zengezur'da canlanan Türk dünyasının o bölgede oluşacak bir Türk rüzgarının ilk etapta Güney Azerbaycan'ı özgür kılacağını biliyor İran. Ondan tepiniyor, ondan Ermeni sevici oldu, ondan Ermeni için feryat ediyor dünyaya. Ama şunu söyleyelim, İnşallah Türkiye'nin de tabii ki bu konuda da takibi, özellikle e, Irak'taki Kürt, e, Kürt aşiretlerinin Türkiye tarafından uyarılması ve Talabani ve Barzani aşiretlerinin özellikle o bölgede dikkatle Türkiye tarafından kontrol edildiğini düşünüyorum. Ama şunu söyleyelim. Ey İran! Güney Azerbaycan'da Kürt aşiretlerine bağlı birçok köyü çoğaltmak ve Türk kardeşlerimi bazı köylerden çıkarmak için belli baskılar ve oyunlar peşindesin. Ateşle oynuyorsun. Yaptığın her türlü çılgınlık, yaptığın her türlü bu yaptığın ayıp bir gün seni bulacak, bir gün sana bunlar ilişecek. O yüzden aklını başına al ve Güney Azerbaycan'daki kardeşlerime de sesleniyorum. Sizlere de gerçekten sık sık yayın yaparak yoğun bir şekilde sizlerin de sesini dünyaya duyurmak istiyorum. Ümit Zorlu kardeşim, inşallah hiç merak etme kardeşim. Şu bayrağı onlara da göstereceğiz. Farslar da bu bayrağı bu Ermeni gibi bakacaklar. Şimdi birazdan görüntü gelecek ekranlara. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çok hızlı bir şekilde, etkili bir şekilde artık Azerbaycan rüzgarı, Azerbaycan'daki Türk Oğuz Türklerinin o yüksek fırtınası tüm dünyayı sarsıyor. Şu anda ekranlara gelen Ermeni'nin bakışına bir bakın. Evet, bu önemli. Büyük Bahtiyar Vahapzade'nin bir deyimi vardı. Fars bana... <laughs> Anladım anladım gerçekten. <laughs> Yani Güney Azerbaycan'ın yerine koyun değerli izleyenlerim. Ey Bakü'deki kardeşim, ey Berde'deki, ey Çorum'daki, ey Ankara'daki, ey Amasya'daki, ey İzmir'deki kardeşlerim. Diyorum ki bakın, Güney Azerbaycan'da özellikle İran'ın bir fiil baskısı, manevi baskısı ve büyük bir kuşatması altında olan bir Türk dünyası var. Kocaman bir Türk dünyası var. Ve onların şu anda çok büyük bir asimilasyon çabasıyla karşı karşıya kalmalarına rağmen ne dillerinden ne örflerinden hiçbir şeyi değiştirmediler. İşte bu İran'ı çıldırtan bu.
O yüzden artık Azerbaycan'ın ve Güney Azerbaycan'daki Türklerden bahseden Aliyev'in biz bütün Azerbaycanlı Türklerin tabii ki temsilcisiyiz ve onların hepsinin koruyucusuyuz demesi bile artık her şeyi anlatmıyor mu? Tabii ki anlatıyor. Bizler çok sayıda adımlar atacağız. Bundan sonraki süreçte gerçekten önemli adımlar atacağız. Ama şu bir gerçek ki bugün gelen bir görüntü bana daha da şüpheli geldi. Gerçekten bazı şeyler var ki insan içinde neler var diye düşünüyor. Bazı adımlar var ki insan ne oyunlar bunlar çeviriyor diye düşünmüyor değil. Şimdi sizlere bir örnek göstereyim. Özellikle bugün gelen bir görüntü sınırda çekildiği söylendi. Bazı rivayetlere göre e, Karabağ'da olduğu söylendi. Şu görüntü. İşte birkaç kişi gidiyor, Azerbaycan bayrağının yanına Ermenistan bayrağını koyuyor. E tamam da biz kendi topraklarımızı ne zamandır ortak olarak dünyaya ilan ettik? Eğer bu, şimdi birazdan gelecek ekranlara, evet birazdan ekranlara gelecek, birazdan gelecek ekranlara, ne zamandır biz Ermenistan'a kendi topraklarımızda bayraklarımızı dikme şeyi verdik? Öyle bir şey vermedik. Öyle bir izin vermedik. Propaganda yapıyorlar. Ermenileri barışçıl göstermeye çalışıyorlar. Ey Ermenistan! Kelbecer'den her gün saldırıyorsun. Her gün saldırıyorsun ve sonra Paşinyan kuklasını yollayıp barış barış deyip bizi oyalıyorsun. O zaman soruyorum ey Ermenistan, neden hala Pigata füzeleri alıyorsun? Neden İran'dan kamikazeler alıyorsun? Neden Fransa'dan silah sipariş verdiniz? Paranız yok, ayranınız yok içmeye. Evet gidersiniz süreçe Niğde'ye. Elinizden geldiği kadar her şeyi yapıyorsunuz, her adım atıyorsunuz. Şimdi ekranlara gelmesi gerekiyor. Bir görüntü var ve bu görüntüde Azerbaycan bayrağının yanına bir de Ermenistan bayrağı koydular. Birazdan gelmesi lazım. Yayından galiba durum. Yayından dolayı hala evet şey yapamadık. Ama şu bir gerçek ki artık neyin ne olduğunu görecekler. Bundan sonraki süreçte de bunu anlayacaklar. Azerbaycan teslim olmadı. Hiçbir şekilde baskılara da boyun eğmeyecek. Güney Azerbaycan'la entegrasyon devam edecek ve olası bir kargaşada, olası bir kaos durumunda mutlaka Türk orduları Güney Azerbaycan'ı ve Tebriz'i koruma altına almak isteyecektir. Evet. Kesinlikle. Ruslar bizi durduramaz. Haklısınız. Şu anda geldi görüntüye. Şu anda gelen görüntüye bakın. Azerbaycan bayrağının yanına güya Hocalı katilleri Ermenistan bayrağı koymuş. Yerim ben sizin ayaklarınızı. Yerim ben sizin o hümanist çabalarınızı, o göstermelik çabalarınızı. Yok böyle bir şey. Evet, yok böyle bir şey.
Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün mü? Değil. Evet, dediğim gibi bunlara kabul etmek, bunları anlamak mümkün bile değil. Dediğim gibi bundan sonraki süreç tabii ki çok çetin geçecek. Bundan sonraki süreçte yapacaklarımız ve atacağımız adımlar çok önemli. Özellikle bu önemli adımlar hepimiz için çok mühim. Ve böylelikle biz tabii ki bir yerlere varacağız. İnanmadan başaramayız arkadaşlar. Güney Azerbaycan'ın bağımsız olacağına ben buradan söylüyorum. Tüm Güney Azerbaycan, lütfen sesimi iyi dinleyin. İnanın çok yoruldunuz. Ümitsizleştiniz. İran'dan artık yaka ayrılamayacağız, belki kopmayacağız dediniz ama gerçekten İran'ın bu paniği şu anda sizin özgürlüğünüze ne kadar yakın olduğunuzu göstergesi. Önemli olan kontrollü özgürlük. Yani Azerbaycan veya Türkiye'nin oraya müdahale ederek sağladığı bir alan ve Azerbaycan'la bütünleşmiş bir Güney Azerbaycan huzurlu, bir o kadar güzel ve özgür olacaktır. Bundan sonraki süreçte tabii ki gelişmeleri an be an takip edip sizlere anlatacağım. Ama şu bayrak oyununa dikkat. Ben bazı şeyleri çok tehlikeli bulurum. Sakın gevşemeyelim. Sakın, sakın, sakın. Ermeni silahlanıyor maalesef. Ermeni hala silah siparişleri veriyor. Diaspora parasını ödüyor. Ama şunu bilsinler ki sakın ve sakın affetmeyeceğiz. Kardeşlerimize uzatılan dili ve eli her zaman keseceğiz. Hiç kimse kardeşlerimize zarar veremeyecek. Bundan sonraki süreçte her şey çok çetin geçecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşeceğiz ama sizlerden ricam, bu yayını sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşın. Ve onlara deyin ki büyük bir Türk uyanıyor. Kafkasya'da Oğuz Türk'ü Azerbaycan'dan uyanıyor. Gelin selam duralım. Bütün Türk dünyasının gururu Azerbaycan. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Yaşasın Tebriz, yaşasın Bakü, yaşasın Ankara, yaşasın Türk İslam dünyası. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. İnşallah bir dahaki yayında konuşacağız. Laçin'deki kontrol merkezinde Ermenilerin Azerbaycan devletinin huzurundaki görüntülerini sizlere gösterdim. Ama Azerbaycan bayrağının yanına asılan Ermenistan bayrağıyla çevrilen oyunu da size deşifre etmek istedim. İşte inşallah birçok konuda yine karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.